Arkadaşlar, TÜBİTAK'ın geçmiş senelerde lise matematik olimpiyatlarında sorduğu bir sorusuyla devam ediyorum. Belki de bu soru şu zamana kadar kanalda çözdüğüm çözüme en kısa olan soru olabilir. O yüzden öncelikle videoyu durdurup kendi başınıza uğraşın. Şimdi diyor ki x kare eksi 5x eksi 4 karekök x artı 13 eşittir 0 denkleminin kaç tane farklı reel kökü vardır? Şimdi tabii ki buradaki karekök x'in bu halde durmasına izin vermeyeceğim. Hemen değişken değiştireceğim ve diğerlerini de onun türünden yazacağım. Burada karekök x eşittir a diyelim. Şimdi o halde x ne olacak arkadaşlar? İki tarafında karesini alırsam eğer a kare olacak. Şimdi tekrardan iki tarafında karesini alırsam x kare dediğim şey de a üzeri 4 olacak. Şimdi tekrardan yazıyorum bakın. Böylelikle a üzeri 4 eksi 5a kare eksi 4a artı 13 eşittir 0 oldu. Şimdi tabii ki burada çeşitli çarpanlara ayırma teknikleri uygulanabilir. Ama bakın öncelikle şunu görmenizi istiyorum. Bakın burada eksi 4a var. Bu bana hemen şunu düşündürüyor. Acaba a eksi 2'nin karesine benzer bir şeyler mi var? Çünkü 13 dediğim şey de aslında özel bir sayı. Bakın bu 4 artı 9 olarak yazılabilir. Şimdi bunu gördüğünüz anda aslında hemen çarpanlara ayrılabileceğini görüyorsunuz. Ben burada diyeceğim ki eksi 5a kare. Ben seni eksi 6a kare artı a kare olarak yazacağım. Böylelikle oradaki a kareyi ödünç olarak alabileceğim. Bakın tekrardan yazıyorum. Nasıl gözükecek burası? A üzeri 4 eksi 6a kare artı 9. Şimdi bakın a kare eksi 4a artı 4. Bu şekilde ayırdık ve buranın 0 eşit olduğunu biliyorum. Bakın artık iki tane tam kareden oluştuğunu görüyorum buranın. Yani arkadaşlar şurası a kare eksi 3'ün karesidir. Artı burası da a eksi 2'nin karesidir. Şimdi soru benden buradan x'lerin reel olmalarını istiyor. Eğer x'ler reelse zaten arkadaşlar kök x'ler de reeldir. Dolayısıyla ben buradan a'larımın aslında reel sayılar olduklarını biliyorum. Hadi şurayı tekrardan ifade edelim. Ne olacak? X eksi 3'ün karesi artı a dediğim şey zaten karekök x'ti. Karekök x eksi 2'nin karesi oldu. Şimdi bakın iki tane reel sayının karesini topladığınız zaman 0 oluyorsa arkadaşlar o zaman bunların ikisi de aynı anda 0 olmak zorundadır. Çünkü biri pozitif olduğu anda diğeri negatif olamıyor. Bir reel sayının karesi daima sıfıra büyük eşittir. Dolayısıyla diyeceğim ki burada x eksi 3 de 0 olmak zorunda. Karekök x eksi 2 de 0 olmak zorunda. Buradan arkadaşlar aynı anda x hem 3 hem de 4 gelmek zorunda oluyor. Dolayısıyla böyle bir durum olamayacağı için herhangi bir x değeri için şu eşitliğin sağlanamayacağını görüyorum. Yani arkadaşlar herhangi bir x değeri yoktur. Cevap A'ymış. Şöyle es almak isteyenler için ekranı küçülteyim. Aklınıza ne takılırsa tabii ki yorumlarda sorabilirsiniz. Ve buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmanızı ve videoyu da beğenmenizi rica ediyorum. Başka türlü çözümler bulursanız lütfen onları da yorumlara yazın arkadaşlar.